Bu bir tekne mi, bir araba mı, bir çardak mı yoksa? Gördüğünüz bir konsept araba. Belki de arabaların geleceğinden bir kesit. Bu eşsiz tasarım, Fortmarei adlı tasarım stüdyosu ve Asahi Kasei adlı Japon firmasına ait. Teknelerden ilham alan bu tasarım, arabaları bir sosyalleşme alanı olarak yeniden tanımlıyor. Otonom sürüş teknolojilerinin ilerlemesiyle A K X Y iki gibi tasarımlar gelecekte bir norm haline gelebilir. Tasarımın en çok dikkat çeken noktalarından biri de fanus andıran cam tavanın yükselebiliyor olması. Aşağı doğru açılan kapılar da konsepti tamamlıyor ve araca giriş çıkışı çok kolaylaştırıyor. Şirket bunun bir keyif arabası olduğunun altını çizerken tasarımdaki ilkelerine vurgu yapmakta. Sürdürülebilirlik, memnuniyet ve toplum. Bu üç eksene de dokunan A K X Y iki, araç içinde hem gece hem de gündüz oldukça özel bir deneyim sunuyor. Tasarımda ev mobilyalarından ilham alınmış ve bir oturma odası rahatlığı hedeflenmiş. Oturma alanındaki iki koltuk ve bir taburenin yerini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Asahi Kasei bu konsept tasarımı hayata geçirebilmek için otomobil üreticileriyle işbirliği içine girmeyi amaçlıyor. Kim bilir belki de gelecekte yollar bu mobil çardaklarda sohbet eden insanlarla dolacak.